Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gent'teyiz. Belçika'da Gent'teyiz. Bakalım nasıl bir şehir bizi bekliyor. Gidip görelim. İyi seyirler. Gent'teki ilk durağımız Kontlar Kalesi. Bu kaleye Kontlar Kalesi denmesinin bir sebebi var. on ikinci yüzyılda Flandre Kontlarının ikametgahı olarak inşa edilmiş. Konut ve savunma kalesi olarak inşa edilmiş aslında ama daha sonrasında Adalet Sarayı, zindan ve işkence merkezi olarak kullanılmış. Gerçekten tüyler ürpertici bence. Kalenin içinde kontun özel odası, şömine odası ve kilise gibi özel alanlar da var. Giriş için biletler kişi başı on üç euro. Bunu internetten online olarak da alabiliyorsunuz. Burası idam odası. Kapıya böyle küçük resim koyarak anlatmışlar. Ayrıca aslında ses kayıtları da var. Böyle kulaklık takıp dinleyebiliyorsunuz. Fakat her yerde Türkçe ne yazık ki olmuyor. Almanya'da gittiğimiz bir kalede vardı. Gerçekten çok hoşumuza gitmişti. Burası şömine salonu. Hemen sol tarafta da, yani burası aynı zamanda müze. Sol tarafta da savaşla ilgili eşyalar, aletler sergileniyor. Çok sürprizi kaçırmamak adına, her şeyi burada göstermemek adına burayı çekmek istemedim. İnşallah gelip kendiniz görürsünüz. Ama bilgilendirmek adına biraz içeride ne olduğundan bahsedersem bence çok da spoiler vermiş olmam, çok da ipucu vermiş olmam. İçeride silahlar var, silahların gelişimi var, arbaletler var. Onun dışında kılıçlar ve zırhlar var. Bence gelip burayı görebilirsiniz. Kesinlikle gezdiğinizde pişman olmayacağınız bir kaleden bahsediyorum. Sıradaki kapı bahçeden buraya açılıyor. Açıkçası buranın ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Fikirlerinizi aşağıda açıklamaya bekliyorum. Hatta bilen varsa e, bilgisini öğrenmek isterim. Bizimle paylaşmasını isterim. Yani e, ambar olabilir mi diye düşünüyorum. Ya da su birikiyor olabilir mi şu boşluğa diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi kesin bir bilgim yok. Zindan olabilir mi? O da çok mantıklı gelmedi. Yani ambar belki olabilir diye düşünmekteyim. Yapay zekaya da danıştık ama ne olduğunu ne yazık ki o da bilemedi. Bilenleri bekliyorum. Ve şimdi sizi kalenin gerçekten en etkileyici bölümüne götüreceğim bence. İdam odasından sonraki en etkileyici bölüm diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yine burada küçük bir resim var. Tahminimce işkenceci böyle bir kostüm giyiyordu. Burası da işkence odası. Burada gördükleriniz de Orta Çağ'daki işkence aletleri. Emin değilim ama galiba ilk defa böyle bir oda görüyorum. Yani ilk defa böyle işkence aletlerini görüyorum. Ve bizimle beraber içeride küçük çocuklar var. Grup halinde gezdiriyorlar. Çok merak ediyorum çocuklara buraları gezdirirken ne anlatıyorlar. Sanırım bu kaleyi, özellikle bu odayı hiç unutmayacağım.
Şimdi devam edelim. Bu sefer de komik bir kısma geçeceğiz. Kalenin etrafında dolanıyoruz. Burası bahçesi, sol tarafta da surları var. Efes Antik Kenti'ne eğer gittiyseniz oradaki tuvaletleri aslında bilirsiniz. Böyle yan yana sırayla. Orta Çağ'da tuvaletler sosyalleşmek amacıyla kullanılıyormuş. Bakın bakalım bu tuvalet nasıl? Aslında o dönemde böyle çukura ya da nehire akan, yani gideri nehire bakan tuvaletler oldukça modernmiş. Bize şu anda komik gelse de. Gerçekten çok garip. Eğer bir Gent gezisi planlıyorsanız bu kaleyi kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bence bu kale kesinlikle görülmeli. Tarihi de çok güzel anlatıyor tek başına. Burası Gent'in en ünlü pastanelerinden bir tanesi. Eğer kahvaltınızı yapmadıysanız ya da tatlı bir şeyler yemek isterseniz buradan alıp elinizle yiyebilirsiniz. Yine burada da Bruges'da olduğu gibi waffle meşhur. Açıkçası listede ilk başta gösterdiğim pastane gözüküyor fakat orada waffle yok. O yüzden aslında bu tarz videolar bence çok faydalı. Çünkü internette bulduğunuz her bilgim ne yazık ki doğru olmuyor. Daha sonrasında waffle nerede yiyebiliriz diye araştırmaya başladık ve burayı bulduk. Burası Korenmarkt'ta, yani aslında gezdiğiniz yerlerle iç içe. O yüzden gezerken rotanızın arasında buraya da uğrayabilirsiniz. Gent böyle birkaç saatte gezebileceğiniz bir yer. Buraya aslında çok e, zaman ayırmanıza gerek yok. Biz Belçika için iki gün ayırdık. Şöyle, bizim gezilerimiz aslında genelde çok kısa oluyor. İnsanlar e, bizim uzun aslında tatiller yaptığımızı, geziler yaptığımızı düşünüyor ama onların aksine biz genelde Ahmet işten gelince yola çıkıyoruz ve bu gece oluyor. Geceyi yolda geçirerek ertesi günde geziye ayırmayı planlıyoruz. Böylelikle Ahmet de yolda dinlenmiş oluyor. Eğer uykum gelirse çekip kenarda beraber uyuyoruz ve yine sabah gezeceğimiz yerde oluyoruz. Bu da böyle bir geziydi. Bir günü Bruges'e ayırdık. Bugün Gent'teyiz ve biraz sonra burayı gezdikten sonra da yola çıkıp Berlin'e geri döneceğiz. Bu arada mesafe de kısa değil, yani buradan yedi buçuk sekiz saat sürüyor Berlin. Burası şehrin en turistik noktalarından bir tanesi. Nehrin bir tarafı Graslei, bir tarafı Korenlei. Gent dediniz mi gezilecek yerler arasında ilk sıralarda burası çıkıyor. Bir zamanlar kentin ticari limanı burasıymış. Gent denince gezilecek yerlerden bir tanesi de Korenmarkt. Şu an itibariyle Korenmarkt'a girmiş bulunmaktayız. Karşıda gördüğünüz kilise Nikola Kilisesi. Tüccarlar Kilisesi olarak geçiyor. Gent'in ikonik yapılarından bir tanesi Çan Kulesi karşımızda duruyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bin üç yüz on üç yılında yapımına başlanmış. Hemen Çan Kulesi'nin karşısında da Bavon Katedrali bulunuyor. İlk yapımı onuncu yüzyıla kadar dayanıyor. Altındaki mezarlar ve şapeller ziyaret edilebilir. İçeride sergilenen çok ilginç bir eser var. Buraya ismini bırakacağım.
Aslında Gent yine haksızlık ettiğim şehirlerden bir tanesi çıktı. Çok güzelmiş gerçekten. Böyle her şey bir arada gelip geziyorsunuz. Yine Bruges'da olduğu gibi E, yollar şehrin dışında, şehrin içine giremiyorsunuz. Aracınızı park edip e, eğer araçla geliyorsanız şehrin merkezine girmeniz gerekiyor ama her şey birbirine çok yakın. E, bir günde de çok rahat burayı gezersiniz.
Ve Brugge'da bulamadığım o patates kızartmasını burada bulabilecek miyim? Gerçekten çok heyecanlıyım. Resmen Amsterdam'da yediğim patatesin tadı damağımda kaldı. Brugge'daki ona hiç benzemiyordu. Bakalım bu benziyor mu?
Bugün Gent'teyiz. Bakalım Gent'te ne yenirmiş? Aslında Brugge'da bir video çekmiştik. E, yiyecekleri de hemen hemen Brugge'la benzer. E, zaten araları da bir yirmi dakika. Bakalım e, Brugge'daki patatesi hatırlıyorsanız hiç beğenmemiştim. Bakalım buradaki patates nasıl? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Porsiyon gerçekten çok tatmin edici. Bakalım tadı nasıl?
Aslında çok e, meşhur Waterzooi diye bir çorba gibi bir yemeği var, balıkla yapılan. Açıkçası onu şu an yiyecek şeyde değilim. O yüzden onu yemedik.
Videonun sonuna doğru yaklaşırken son değerlendirmeleri yapalım. Durun, sakın kapatmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hype göndermeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum çok önemli değil. Şöyle önemli değil. Sadece bir emoji de koyabilirsiniz. Önemli olan yorum yapmanız. Yani yorum aslında çok önemli. E, patatesle ilgili yorum yapmamıştım. Şöyle ki e, Amsterdam'da yediğimiz patatesi ben açıkçası Belçika'da da yiyebileceğimizi düşünmüştüm. Fakat aynı değiller. Bence e, burada Gent'te yediğimiz patates Brugge'da yediğimizden daha güzeldi. Ve çok fazlaydı. Gerçekten çok doyurucuydu. Siz de zaten gördünüz. E, onun dışında patatesle ilgili çok yorum yapmayacağım. Yani benim beklentim Amsterdam'daki gibi dışı böyle çıtır çıtır, içi yumuşacık bir patates kızartmasıydı ama onu burada bulamadım. Onun dışında waffle'dan bahsedeyim. Brugge'da da waffle yemiştik. Brugge'daki waffle biraz daha Türkiye'deki gibi e, hamurumsu bir waffle. Yani anladınız demek istediğim, yumuşak bir waffle. Burada yediğimiz waffle çıtır çıtır. Yani böyle helva arası dondurma olur ya, o helvadaki çıtırlık, öyle anlatabilirim. Şu an aklıma o geldi. Çıtır çıtır bir waffle. İkisini bence kıyaslayamam. İkisi farklı şey. Dediğim gibi birisi çıtır çıtır, birisi yumuşaktı. İkisi de bence çok güzeldi ama değinmek istediğim bir şey var. Gerçekten çilek harikaydı. Biz bir yerde Belçika çileği diye bir şey gördük şimdi burada gezerken. Ee, daha doğrusu Brugge'da gezerken. Dedik ki Belçika'nın çileği mi meşhur ya? Sonra bu çileği yiyince dedik ki şimdi oldu. Gerçekten çilek hayatımda yediğim en güzel çileklerden bir tanesiydi. Bence kesinlikle waffle'ınıza çilek attırın. Hatta buradan çilek alın. Ee, biz niye almadık bilmiyorum. Alsak olurdu. Neyse böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.